Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere resmi yazının dağıtım bölümünün düzenlenmesi ile ilgili kuralları anlatacağım. Bir yazının birden fazla alıcısının bulunması durumunda muhatap bölümüne dağıtım yerlerine ibaresi yazılarak dağıtım kısmında veya listesinde bu yerler belirtilir. Dağıtım bölümü imza bölümünden sonra uygun satır aralığı bırakılarak yazılır. Ek bölümü varsa ekten sonra uygun satır aralığı bırakılarak yazılır. Belgenin gereğini yerine getirmek durumunda olanlar gereği kısmına, belgenin içeriği hakkında bilgi sahibi olması istenenler ise bilgi kısmına yazılır. Gereği kısmı dağıtım başlığının altına, bilgi kısmı ise gereği kısmı ile aynı satıra ve yazı alanının ortasına doğru yazılır. Bilgi kısmı yoksa muhatap adları doğrudan dağıtım başlığının altına yazılır. Eğer belgenin dağıtım yapılacak kurum ya da kuruluş sayısı üst yazıya sığmayacak kadar çok ise dağıtım listesi hazırlanır. Ek bölümünde dağıtım listesi ek olarak gösterilir. Bu durumda üst yazıya ayrıca dağıtım bölümü açmaya gerek yoktur. Dağıtım listesinde üst yazıdaki gibi belgeyi hazırlayan idarenin adı başlık bölümünde belirtilir. Başlıktan sonra iki boş satır bırakılarak belgenin sağında iki buçuk santimlik kenar boşluğunda ek ibaresinden sonra kısa çizgi konularak dağıtım listesinin ekler listesindeki sıra numarası yazılır. Dağıtım listesinin uzunluğuna göre iki ila dört boş satır bırakılarak dağıtım listesi başlığı belgeye ortalanarak yazılır. İki boş satır bırakılarak belgenin dağıtımının yapılacağı kurumlar sırasız liste olarak alt alta yazılır.